Oynuyoruz. Merhaba Yiğit Kerem.
Ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz?
Beraber oynuyoruz.
Evet. Başka ne yapıyoruz?
Arkadaşlar karakterim bu.
Öğret arkadaşlar oyunumuzu.
Normal karakterimi yaptım.
Ben şuradan rastgele bir karakter seçelim.
Ne diyor?
Rastgele bir karakter seçeceğim.
Kanka bu güzel, bu kötü.
Aa, ben bunu çok sevdim bak.
Dur kanka. Yeniden gir oğlum. Kıyafet yerine. Dur. Dur, bunu da şey yap.
Diğer yeşilli olanı da çıkartalım. Şuradan burada yapalım. Nerede ora? Bura mı?
Hı.
Tıkla. Arttır. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan <coughs> Ömer Asaf'ın karakteriydi bu.
Avatar hazırlanın.
Ömer Asaf'ın. Ama bugün yine bu karakterle oynayacağız. Yani herhalde böyle karakterle bir video çekmemiştim, hatırlamıyorsam.
Ben şu karakter oluyorum arkadaşlar.
Oğlum hadi hadi.
Şu. Aa, bu. Şimdi şuraya bakıyoruz. Ayı kurtaracağımız için parayla kutu açmıyoruz. Bu sefer nerede oynayalım Alpiş?
Dur oğlum. Dur kanka. Geliyorum.
Bedroom. Gizli odayı göstererek mi Alpiş? Gizli bir oda vardı ya öğretmenim.
Hayır. Aa evet. Şimdi onu yeniden gösterelim be. Kanka sen, ben partiye gideceğim.
Evet, yeniden gösterelim. Partiye gidiyoruz.
Sen de eve git kanka. Eve eve.
Hangi eve?
Oğlum şuradaki ev var ya. Şurada şurada.
Ya düştüm. Ya düştüm.
Oğlum, orada ev var.
Tırman.
Ev.
Islandım. Islandım.
Neyse ya, karakterimi değiştireceğim. Bu karakter aşırı kötü.
Ben de karakter değiştirmeye gidiyorum.
Oğlum ben değiştirince neden sen de değiştiriyorsun? Dur.
Sevmedim. Tepesinde bir şey olmasını. Arkamdaki civcivi değiştireceğim. Arkamdaki civciv çok uyumlu oldu. Çok kötü oldu, gözükmüyor. Değiştirmek istiyorum.
Kanka ben partiye gittim.
Ben de üstümü değiştirip geliyorum. Videoyu kapat hemen. Ben şöyle arkamdakini.
Arkadaşlar
Evet.
hemen yapsın gelsin. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi de
Kanka partiye gidiyorum.
gizli odayı gösterelim. Bir de bekle.
Hayır oğlum gösterme gösterme.
Gizli oda.
Gizli oda değil ki. Oğlum sen direkt şu eve gitsene. Gösterdiğim eve. Hadi git git git.
Gidiyorum.
Göstereceğiz bir. Arkadaşlar şu an Yiğit Kerem oraya geçti.
Şimdi ayarladık.
Ben yine gerçeğini seçeceğim. Çünkü onun şapkası var derken ne oldu biliyor musunuz?
Daha
Abi bunu nasıl yaptın sen derseniz. Arkadaşlar yeşil ekrana gitti. Hani evde yeşil ekran var ya. Oranın yeşil ekrana giderek siz de buraya gideceksiniz. Sonra buradan <coughs> arkadaşınızı görüyorsunuz. Buradan arkadaşınızı görebiliyorsunuz. Ve bu muhteşem bir şey. Arkadaşlar hangi yeşil ekran derseniz oyunun kendi yaptığı yeşil ekran yeri.
Git. Benim yanıma gel.
Arkadaşlar bakın. Neresi biliyor musunuz? Yazı altta göründüğüne göre burada. Bakın. Bak. Burada duruyorsunuz. Sonra arkadaşınız da ne oluyor oğlum diyecek. Sonra onu korkutacaksınız. Arkadaşlar bir de o tabelayı nasıl kıracağız abi derseniz ben onu kırmanın yolunu biliyorum. Ama gitmenin yolunu bilmiyorum. Arkadaşlar bir de kovana gitmek için 4 ya da 3 kişi almanız gerekiyor kovana gitmek için. Arkadaşlar mesela siz kovana gideceksiniz. Hemen ne yapacaksınız biliyor musunuz?
3 kişi olmamız lazım.
Hayır.
Bize 3 tane var ama 3 kişi.
Ha, tamam anladık bak. Bak herkes anladı. 3 kişi olacağını, 4 kişi olacağını. Arkadaşlar siz bunun üstüne çıkacaksınız ama çıktıktan sonra şöyle yapıp şöyle şöyle. Bak bu kadar bu kadar. Arkadaşlar bakın. Buradaki sarmaşığa tutunacaksınız. Sonra bir tane arkadaşınız şuradaki yukarıya çıkacak. Sonra onun kafasından atlayacaksınız. Onun kafasına öyle atlayacaksınız. Sonra diğer arkadaşınız da oraya gidecek. Sonra arkadaki arkadaş işe yaramadığı için öne gidecek. Öyle öyle çıkacaksınız. Sonra ve sonra hani duvarlardan geçebiliyorsunuz ya.
Ben uyuyorum.
O yüzden de havuza girip yapabiliyorsunuz. Havuzdan. Oğlum ne oldu? Havuzdan girip
Böyle backrooms'a gelebiliyorsunuz.
hayır. Havuzdan gidip ne yapacaksınız biliyor musun?
Havuzdan gidip.
Ya dur sus sus. Havuzdan çıkıp yani havuz, hayır duvarların içinden geçebilirsiniz. Havuzdasın. Oradan çıkacaksın.
Sonra direkt arkadaşının kafasına ya da ayının kafasına hop diye
Atlayacağız.
Evet, sonra hop diye atlayacaksınız. Sonra ayının. Sonra oradan yine yürüyorsunuz böyle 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 diye diye. Yani bakın böyle. Tüt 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 böyle böyle. Böyle gideceksiniz. Sonra o kovanın olduğu yere gittiğiniz zaman şöyle tık tık tık. Oraya geldiğiniz zaman arkadaşınız da kafasından atlayarak oraya gidecek. Ama orada oraya girdiniz, git dediniz. Oradan da git dediğiniz için ne oluyor biliyor musunuz?
Tabletim kapandı.
Tamam. Git dediğiniz için orada zaten çıkacak ve orada UI level yazacak.
Açıyorum.
Sonra oradan arkadaşlarınız evet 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 diyecek. Herkes evet deyince sonra orada gittiğiniz zaman hop diye kendinizi
Bağlantı koptu.
Backrooms'a buluyorsunuz.
Kapat artık videoyu.
Hayır, kapatmayacağım.
Şöyle bağlanma yerine gidiyoruz. Bağlantımız koptu. Hemen geç.
Ya sus, tamam anladılar.
Geç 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 geç.
Ha tamam anladılar. Oyuncular, dinleyiciler falan. Oluşturdum partiyi.
Ben sen gene dinle. Geçeceğim.
Arkadaşlar saklambaç videosunu şimdi yapalım mı? Yani yapacağım. Ve siz de birazcık yorumlara yapacağım. Bir de canlı yayın istiyorsanız yani yapacağım da babamdan yardım isteyerek yapacağım. Hadi ilk önce Ayı Köyü, sonra Kaplumbağa Köyü, sonra Kar Vadisi, sonra çöl. Tamam. Hadi kanka. Hadi taş kağıt makas yapalım. Kanka sen de taş kağıt makas şey yoktur. Dur da arkadaşlar. Arkadaşlar Yiğit Kerem taş kağıt makas şeylerini almamış da aldırdım getirdim. Hadi kanka hadi hadi bekliyorum seni.
Gel. Geliyorum. Geliyorum. Hop.
3, 2, 1. Arkadaşlar yeniden bağlandık ve taş kağıt makasımızı orada yapsaydık oğlum.
Nasıl yapardık? Orada yapmasaydık daha iyiydi anne.
Kanka hadi taş kağıt makasımızı yapalım. Dur.
Gel. Yanıma gel.
Dur kanka.
Ben buradan taş kağıt makas.
Dur arkadaş şeyleri. Hadi.
Taş kağıt makası bulamadım.
Dur.
Heh.
Hadi 3, 2, 1.
Çat. Çat çat. Çat. Makas.
Kanka o kanka dur. Dur bir daha.
Yenildim.
Oğlum, yapamadık ki. Bir daha yapacağız. Bir daha bir daha. Dur. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Abi, ben seni yendim.
Makas gel.
Sen kaybettin.
Makastım ben. He?
Hayır. Makas yapmamışsın ki. Bak makas yapmıştın.
Ben şöyle yapmıştım.
Ben de taş yaptım. Yendim seni.
Tamam.
Hadi.
Taş kağıt.
Hadi. Yapsana.
Yapacağım, bekle. Kağıt taş. Kırdım.
Hayır. Sen taş yapmadın ki. Kağıt yaptın.
Öyle ben böyle böylesini yapmıştım.
Hayır. Yapmadın. Yalancı.
Bak bak şimdi.
2-1. Ben bak ben ikiyim.
Bak. Bak ben.
İkiyim ben. İkiyim.
Bu mu taş? Bu mu taş?
Evet. Evet. İkiyim ben. İki. Bu kadar basit.
Bir seni ben kazarsam tekrardan başlıyoruz diyecektim de. Duydum.
Hadi kanka. Bir daha. Taş, kağıt, makas. Dur.
Makas. Taş, makas.
Aa, bir oldun. Hadi kanka bir daha, bir daha.
Bir oldum.
Bir daha.
Ya bir daha. Ne yapalım? Gene taş yapalım.
Ana aynı.
Aynı. Sayılmadı aynı.
Evet, hadi bir daha.
Bir daha.
Hı? Aynı.
<laughs> Gene aynı.
Şansa bak ya.
<laughs> Şansa bak. Hiç kaybetmiyorum. Teşekkürler Alp abi. Ne yapsam?